Merhabalar arkadaşlar. Enerji konusuyla karşınızdayım. Yay sabitleri 2K ve K olan yaylara M ve 3M kütleli cisimler asıldığında yaylarda depolanan enerjiler EX ve EY oluyormuş. Bunların oranı soruyor bize. Şimdi burada yapacağımız şey kuvvetleri bulmak. Burada MG var, burada 3MG var. Ama burada tabii ki kuvvetler yayın kuvveti. Yay kuvvetinin formülü K çarpı X'ti. O zaman ben X yayı için konuşacak olursam kuvvetim MG. K çarpı x1 diyelim buna. Y cismi için 3mg. Şöyle 2K diyelim. Şuraya K çarpı x2 diyorum. O zaman x1 dediğim şey x bölü 2 kadar olurken x2 dediğimiz şey 3x kadar bir uzama meydana getirecek. Yani şöyle çizelim. Buradaki sıkışma ya da uzama miktarım x bölü 2. Buradaki ise 3x. Şimdi geliyorum sadece esneklik yay potansiyel enerjisi formülünü yazalım şöyle. 1 bölü 2 kx kare formülümüzdü. Bunu getirip yerine yazacağım. 1 bölü 2 birinci yayın yay sabiti 2K uzanım yani x kare bölü 4 diyeceğiz. İkincisine ise şöyle yazıyorum. 1 bölü 2 k çarpı 3x'in karesinden 9x kare yazdım. Buradan işlemleri yaptığım zaman şurada yukarıda 1 bölü 2 kaldı. Aşağıda 9 kaldı. O zaman x'i y'ye oranladığımda 1 bölü 18 cevabını bulmuş olurum.